Merhaba arkadaşlar, benim adım Afra Deniz Ergün. Şimdi burada size anlatmak istediğim şey bir, bir top bir, iki top iki, üç top üç, dört top dört, beş top beş, altı top altı. Şimdi burada da başka bir şey geçiyoruz. Şimdi buraya da iki tane top çizeceğiz. Şimdi dörde de dört tane top çizeceğiz. Bir, iki, üç, dört. Şimdi sayalım bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ediyor. O zaman buraya altı çizeceğiz. Evet, altımız hazır. Şimdi buradaki işleme geçelim. Şimdi burada bize anlatmak isteyen şey bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altı, bir, iki, dört, beş, altı. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir ediyor. Burada on bir çizelim. on birimiz hazır olacak. on bir. Evet arkadaşlar, evimin öğretmeni benim.